Team Potion'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte şu gördüğünüz Team Radyo Türkiye ve Bilinmeyen Eren kanallarının, yani beni ikisinde iki kanalda da ben varım. Şu Bilinmeyen Eren benim kanalım, tek kanalım. Team Radyo'da arkadaşım olan Harun olan kanalım. Neyse, ikisinin kurduğu, yani bu iki kanalın, yani bizim kurduğumuz bir team bu Team Potion. Biz bu kanalda şöyle gördüğünüz gibi yöneticiler, video çekmediğim için hiç reklam yapmadım, yani bir yerde paylaşmadım katılın falan diye. Video çekeceğim, ondan sonra yapacağım. Bu videoda da işte hani Team Potion'un tanıtımı ve Team Potion'un bir de katılım şartları, yani nasıl katılacaksınız, ne olacak bu kanal team'de falan. O yani sonuç. Team Potion'da bizim gibi kanalları, yani gelişmiş kanalları, bir de bizden bir alt boyutta olan acemi kanalları ve bizden bir üstte olan veya çok üstte olan, böyle 20 bin abone falan, ooo lan sen para falan, onun gibi kanalları alacağız. Ya yani büyük kanallar gelmeyeceği için hani herkesi alıyoruz bu kanala. Herkesi geliştirmek istiyoruz. Kendimiz de gelişiyoruz. Dediğim gibi bu kanalların içinde designerlar da var. Designerlar tabii ki de bir yerde olacak. Güzel designerlar olacağını düşünüyorum. Designer da katılabilir bu team'e. Yani böyle hakkında kısmına gelelim. Hakkında kısmında da işte merhaba, biz Team Potion iksirlerle sizlere abone kazandırmaya çalışıyoruz. Başvuru formu için yukarı bak. He işte orada form var, onu doldur, sana da iksir gelsin, iyi şanslar. Burada işte esprisel kamil yeteneklerle falan öyle bir şey yazdım işte. Neyse, iletişim için Skype Eren Miral, benim Eren. Skype'ıma girip oradan bana ulaşabilirsiniz. Orada işte Skype'ım var, oradan bana ulaşırsınız. Ne diyeceksiniz oradan söylersiniz bana. Ve ana sayfaya gelelim. İşte böyle yani. Bir de şurada başvuru formumuz var. Hemen onu açıklayayım ben size. Şurada bir şey çıkacak. Buna contain deyin. Yoksa yani hesabınıza girildiyse zaten o size demez öyle bir şey. Team Potion başvuru formu. Team Potion başvuru formu. Ad soyad zorunlu, adınızı soyadınızı yazacaksınız. Skype veya Facebook adresini yazacaksınız. Skype'ınız varsa Skype'ınızı yazın. Facebook adresiniz varsa Facebook adresinizi yazın. Benim tavsiyem ikisini de yazın. Skype yoksa sadece Facebook yazın. Ama tavsiyem ikisini de yazın. Yani birisine ulaşamazsak birisine ulaşırız. Yaşın zorunlu 10 veya 11 yaşının altında kanalları almıyoruz. Onu diyeyim. Ya yaşınızı atlatın ama şöyle bir şey var. 10-11 dediğim 10 dahil 16, 11'i de almıyoruz ama 11 yaşındaki kanalın çok iyiyse böyle hani ses akıcıysa böyle hani kanalı iyiyse böyle gelişmiş yolunda ilerliyorsa, gelişme yolunda ilerliyorsa tabii ki de alırım. Kanalınki zaten zorunlu. Neden biz bu çok önemli. Burada da yazmışım zaten. Bizi etkileyecek bir şey yazmalısınız. Yani beni etkileyebilecek. Yani bizi işte. Bizi etkileyebilecek bir paragraf yazmalısınız buraya. İşte yazdığınızda submit dediğinizde direkt sizi buraya yönlendirecektir. Burada da yazıyor işte bir gün içinde size ulaşılacaktır diyor. İşte böyle hemen kanalımıza geçelim ve burada da bir PNG'miz var. Gördüğünüz gibi yani güzel mi tam bilmiyorum ama bence çok güzel. Bizi temsil edecek bir şey bu. Buraya işte şey atacaksınız. Bu kapak fotoğrafınızı bir yere koyacaksınız bunu böyle. Yani koyun bunu. Burada zaten gözüküyor şurada. Şu internet resmi olan. Nasıl desem şu bizim gördüğünüz gibi Team Brother şurada TC yazıyor ya Team Cookie. Ha, onun gibi biraz daha büyük olsun böyle. Hani bir köşeye yapın böyle göz batırmayın. Bir şey yapın işte oraya koyun. Olsun o zaman ve o bir de kardeş kanallar ekleyin. Şurada yönetici adamın löpçükleri yazabilirsiniz. Adamın löpçükleri yazabilirsiniz veya işte family yazabilirsiniz. Kardeş kanallar yazabilirsiniz. Dost kanallar yazabilirsiniz. Aklınıza ne estiyse onu yazın. Ben yöneticiler yazdım sadece. İşte bir de bizim buraya gözükebilecek en başta olabilir. Yani burada gözüken bir şey olsun böyle ekleyin bizi Team Potion diye. Bir de kapak fotoğrafınızı yapın. Bunu yapmak için bir haftanız var. Bir hafta sonra, bir hafta içinde bunu yapmazsanız team'den atmak zorunda kalıyoruz maalesef. Bizi temsil etmeniz lazım. Bildiğiniz gibi bu kanallar içinde grafik kanalları da var. Designer kanalları da var. Intro yapan kanallar da var. Kesinlikle unutmuyorsunuz. Designer kanalınız varsa hem de oyun videosu çekiyorsanız yine katılın, yine alırız. Neyse, bunu hem Team Brother kanalına hem de Bilinmeyenlerin kanalına atacağım. Neyse, bir videoda daha sizlerle beraber de kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.